Son olarak kendinden birazcık bahsedersen birkaç dakika, bunu da en başa koyacağım ben. En başı atladık çünkü bir parça kendinden bahset istersen ama istediğin kadarıyla kendin ne anlatmak istiyorsan.
Nereden başlayayım bilmiyorum.
Ben yardımcı olayım mı?
Evet, çok iyi olur.
Mesela ben seni tanıdım. Çok güzel geldin bana, çok güzel geldin hayatıma. Ve çok ilginç geldin, çok renkli geldin. Benim bildiğim kadarıyla sen 5-6 tane dil biliyorsun. Uzun yıllar Yunanistan'da yaşadın. Ağrılısın. Bu kadar bilgi var bende ama bunların kronolojik olarak bilmiyorum. Kronolojik olarak ya da bir yerden başla. Liseden, üniversiteden bir yerden başla ya da bugünden geriye doğru git.
Şöyle, ben ilk olarak ilkokulda aslında annem biliyordu ben gideceğimi.
Nereden biliyordu?
Ya fark ediyordu.
Ya, psişik güçlerim vardı annede.
Muhtemelen ve ben çok iyi hatırlıyorum.
<chuckles>
Ben ilkokul öğretmenime şöyle demiştim. Ya bu dağın arkasında ne var gerçekten? Bana yok yok, yani bizim köyün arkasında bir dağ vardı.
Ağrı Dağı'nın mı? <chuckles>
Arkasında ne olduğunu bilmiyordum ve ben ilkokul 3'e gidiyordum. Evet 3, evet 3'tü. Dedim ki bu dağın arkasında ne var? O da dedi ki gezegen var dedi. Yani ben şimdi gezegen nedir? Düşünüyorum, acaba bir canavar mı? Acaba ne yani? Ne olabilir? Gezegen nedir yani?
Yeniyor mu?
Evet, bir köy mü acaba?
<chuckles>
Ben gerçekten o gece uyuyamadım yani. O gezegen, anneme söylüyorum, annem bilmiyor, babam bilmiyor. Ne olabilir yani? Daha sonra bizim köylüler de şey yapıyorlar, o dağa gidip meyve topluyorlar, işte mantar topluyorlar, bitkisel şeyler topluyorlar vesaire. Babam da ben küçük olduğum için beni götürmüyordu. Ben bir şekilde gittim. Zirveye gittim. Aa, bir baktım başka köyler, başka şehirler. Yani inanılmaz. Ben şey yaptım. Ondan sonra ortaokulu bitirdikten sonra ben anladım ki gerçekten ben burada yaşayamam.
Yani şunu anlamış olabilirsin. Ben burada yaşayamam değil. Ben herhangi bir yerde yaşayamam.
Aidiyet hiç hissetmedim yani.
Evet, benim hareket halinde olmam gerekiyor.
Aynen öyle.
<chuckles> Çünkü öyle dersen orayı kötülemiş oluruz.
Ha, yok öyle değil.
Orası da çok kıymetli, çok güzel bir yer.
Evet, kuşkusuz o öyle tabii. Daha sonra lise sürecinde bir Yunanistan'a gittim.
Liseyi Yunanistan'da mı bitirdin?
Evet.
Hiç Yunanca biliyor muydun?
Yok. Ben bir süre ara verdim. 2 yıl. Sadece liseyi okumadım derken lise sadece bir sınav yaşadım. Liseyi o şekilde bitirdim. Bir sınavla bitirdim yani ve bu da benim 6 ayımı aldı.
Yunanistan'da mı?
Evet. Otobüsteyim. Benim en böyle Yunanistan'da en yaşadığım dehşet verici şeylerden bir tanesi oydu. Otobüsteyim. Selanik'ten Atina'ya gidiyorum.
İlk gidişin mi?
İlk gidişim.
İlk günü anlatıyorsun şu an.
Aynen öyle ve ben ne yapacağım, ne edeceğim hiç bilmiyorum. Ne Hiçbir şey yok yani gerçekten hiçbir şey yok ve ben, yani saldım kendimi öyle ne olacaksa olsun yani öyle bir mentalitem vardı ve bedenim çok gevşemişti, çok rahatlamıştı.
Dil yok, İngilizce yok.
Bir taraftan da inanılmaz bir stres yaşıyorum. Yani en fazla ne olabilir yani diyorum.
Şu his var mıydı içinde? İşte Yunanlar bizi sevmiyor falan gibi. Ya o bilinç seviyesine ulaşmış mıydın o zamana kadar?
Yok yani hiç Ağrı'da falan hiç onlar konuşulmuyordu yani.
O bile yoktu yani.
Daha doğrusu ben
Yok aslında realde de öyle bir şey yok da.
Evet, yani ben hiç Yunan kelimesini bile duymamıştım daha doğrusu.
Rum kelimesini çok duydum ama diyorsun.
<chuckles> Evet. Onu hiç duymamıştım yani.
<laughs>
Öyle bir toplum var mı onu da bilmiyordum.
Halbuki toplumun ta kendisi onlar.
<chuckles> Kesinlikle. <chuckles> Sonra arabadan, otobüsten indim.
<laughs>
Etrafa baktım, Atina'da.
Atina'da.
Bir referansım vardı tabii. Dayımın yönlendirdiği bir referans vardı.
Sahnesi benim gözüme canlandı. İşte İstanbul'a bavullarla gelir.
<chuckles>
Abi bu adrese gideceğim diye böyle Kemal Sunal filmlerinde falan. O şekilde mi oldu?
Aynen öyle. Belki de öyledir ama bende çok fazla tedirginlik vardı. Bir de çok fazla ben şey vardım, yani mesela geldim ama aileyi karşıma almıştım.
Öyle mi? Bırakıp ki.
Ya bırakıp gidip derken, istemiyorlardı vs.
Terk ettin yani. Ha, anladım.
Annem vs. hiç kimse istemiyordu yani. Yani şimdi ben gittim, geri geldim. Yani bu şey olurdu yani ben bunu kaldıramazdım.
Sonra süreci hızlandıralım biraz hocam. Yani 16-17 yaşındasın diyelim. Öyle mi? 2 sene ara verdiğine göre.
Evet ve ben yani kısacası 2 yıl boyunca sürekli çalıştım. Dili öğrendim, ve dili öğrenmem çok daha hızlı sürdü. Yani o kadar zor değildi yani.
Şeyin içinde olduğun için çünkü piyasanın içinde olduğun için.
Evet, evet. Çünkü alternatif dil yok. Yani ekmek su gibi sana lazım yani bu dil. Nasıl günlük olarak su içiyorsan
Hiç bir Türk toplumu var mıydı orada? Türklerle takılabileceğim var mıydı? Eş dost arkadaş?
fark ettim, keşfettim yani. Ama benim en büyük verdiğim büyük kararlardan bir tanesi oradaki Türklerden veya artık her Türkiye'de yaşayan kim varsa hepsinden uzak durdum. Kesinlikle yani
Yani o dönem seninle arkadaş olsaydık benle muhatap olmayacaktın.
mümkün değil. Selam dahi vermezdim yani.
<laughs> Sonra orada arkeoloji mi okudun?
<chuckles> Evet, aynen.
Oradaki üniversitede. Hangi üniversitede?
Atina Üniversitesi'nde arkeoloji.
Tarihi bir üniversite mi? Orası bizim İstanbul Üniversitesi gibi.
Yani Aristoteles Üniversitesi.
Ha, esası o yani değil mi?
Evet, evet.
Biraz da oradan bir bilgi istedim zaten.
Aristoteles Üniversitesi. Orada arkeoloji okudum. Yani seçtiğim, sevdiğim bir bölümdü. Ya her şeyden önce Bende zaten bir merak vardı. Çok büyük merak vardı insanlık tarihiyle, dinler tarihiyle, inançlar tarihi, kimiz, nasılız, kökenlerimiz vesaire. Benim için çok ufuk açıcı bir süreç oldu açıkçası.
Hı hı.
Beni çok bütünüyle değiştirdi. Kendimi yeniden yarattım ben orada. Gerçekten öyle. İçimde kıyametler kopardım. Ya ben en önemlisi içimdeki erkeği öldürdüm. Yani sistemin bana dayattığı o erkeklik, bunu ben yok ettim.
Hı hı.
Ve o gerçekten çok sancılıydı. Çünkü ben o erkekle iletişim kuramıyordum. Ben o erkekle birisiyle bir arkadaşlık kuramıyordum. Yani bir kadınla bir iletişim kuramıyordum. Mümkün değildi. Bir arkadaşlık ya da bir toplumsal ilişki ya da farklı dinlere dokunamıyordum. Ya öyle bir erkeklik bize yüklemişlerdi ki ve bu erkeklik senin yaşadığın bölge dışında yaşamana izin vermiyordu. Böyle inanılmaz bir duvar örmüştü yani o şey, o erkeklik şeyi. Ben onu kırdım. O erkekliği kırdım.
Yok sen, ben hala var bende, benim bedenimde. Şu an neyi kırdığını ben çok iyi anlıyorum.
Evet.
Sen unutmuş olabilirsin.
Evet.
<laughs> Maalesef.
Ondan sonra evet, tam doğru.
Gururla söylemiyorum yani bunu. <laughs>
Ben mesela şeyim, kendimi şey olarak, hatta ben pro feminist olarak kendime bakıyorum. Ben özellikle kadın tarihini, kadın tarihi araştırmalarını falan son 3 yıldır çok fazla yöneldim. O süreçlerde de ben bakıyordum. Ve kendimi netleştirdiğim bir şey var. Özellikle tarihsel süreçlerden bugüne kadar. En doğal yaşamlardan bir tanesi anaerkil hukukudur yani. Bu net.
Hı hı.
Ve ben bunu bilimsel olarak da kendimde bunu netleştirdim. Hem tarihsel olarak hem de bilimsel olarak. Kendi içimdeki o ataerkilliği de ben öldürdüm. Bu bana gerçekten çok farklı kapılar açtı.
Böyle spesifik bir örnek vermek istersen bu konuda. Mesela eskiden şu durumda böyle bakıyordum. Şimdi bu durumda böyle bakıyorum. Bir örneklendirebilir misin?
Yani
Mesela şu kapıdan bir kadın geldi, merhaba Rıdvan dedi. Eskiden nasıl değerlendiriyordun, şimdi nasıl değerlendiriyorsun? Ya da başka örneği de değiştirebilirsin.
şöyle, ben mesela önceden şey vardı, düğünlere giderdik mesela işte küçükken. İşte bu açık, bu açılmış, kısaça açık, şuyu açık vesaire. Ya da ne bileyim gezemezsin. Ya da işte evlendiğim zaman işte kadın sadece bana hizmet edebilir.
Yani kadının sorumlulukları var, benim sorumluluklarım var gibi.
Evet, evet vesaire böyle ya yine de bir iş paylaşımı olabilir yani bir sorumluluklar olabilir.
Ama bunu toplumun dayattığı bir şey de değil.
Ha
Bireysel olarak sen güzel yemek yapmayı biliyorsundur, sen yemek yaparsın.
evet ama o zamanlar da işte çok katı bir kuraldı yani.
Hı hı.
Dediğin gibi ama o şimdi öyle değil. Yani gerçekten de ben iyi ki de bundan sıyrılabilmişim.
Çünkü yani bu bana bir şey öğretemezdi.
Ya burada olsaydın da yine sıyrılacak mıydın? Acaba yani Rıdvan'ın versiyon 3'ü, 4'ü, 5'i onu mu sağlayacaktı yoksa orada olman mı bunu hızlandırdı bu süreci?
Orada olmam süreci çok hızlandırdı. Yani burada olsaydım da mutlaka bir değişim olurdu.
Mutlaka.
Ama bu yani çok uzun sürebilirdi veya çok farklı bir kimliğe de bürünebilirdim. Ama kesinlikle içimdeki o ataerkili ben fark ederdim yani. Çünkü ben öyle biri değildim yani kendi içimi biliyordum.
Hı hı. Şimdi sona gelirken hocam şöyle yapalım. Üniversiteyi de okudunuz. Burada bitirelim. Burada bitirelim. Sonra güneş batıyor. Güneşi izlemeye gideceğiz.
Evet, evet, evet.
<laughs> Yoksa güneşi kaçıracağız yani.
Kesinlikle öyle. Yani üniversiteyi bitirdim dediğin gibi. Birkaç ülke gezdim. Yani 15-20 ülkeye yakın bir ülke gezdim.
Birkaç.
Evet.
Birkaçı karekökü. <laughs>
Ve ben gittim her ülkede kendimi yeniden yarattım. Kendimi yeniden inşa ettim. İnanılmaz bilgiler vardı. İnanılmaz toplumlar vardı. İnanılmaz inançlar vardı. İnanılmaz toplumsal modeller vardı.
Evet.
Yani şöyle, bir toplum bir tıkanıklık yaşıyorsa bunun alternatif yaşam modellerinin var olduğunu fark ettim. Dolayısıyla bunlar da sen ufkunu ve bakış açını daha fazla genişletiyor. Kısacası yani şu anda Türkiye'ye geldim. Türkiye'deyiz. Yaklaşık 7-8 aydır ben buradayım.
En son nereden geldin buraya?
Şeyden, Yunanistan'dan geldim. Ama bir Ermenistan yapmıştım. Ermenistan'a da gittim. Özellikle Gürcistan, İran o hatlardan böyle dolaşarak Samos'tan buraya geldim.
Atina'dan Samos feribotuna bindin geldin. Yani Samos'ta bir organik bağın var mı?
Aynen.
Öyle geze geze mi geldin adalara?
Geze geze geldim. Yani Samos'ta sadece bir üniversite arkadaşım var. Onu da ziyaret ederken buraya geldim.
Atina'dan Samos'a feribot gelirken kaç adada duruyor? 7-8 adada duruyor değil mi?
Sadece iki büyük adada duruyor. Ama tabii bu feribotlara göre değişiyor. Gemilere göre değişiyor. Bazıları daha çok yerde geliyor. Bazıları direkt geliyor. Sadece Samos'a geldim. Üç adada durduk biz.
Son soru. Önümüzdeki sene bu zamanlar nerede olursun?
Muhtemelen Avustralya.
Avustralya'da.
Aynen.
<laughs> Ya da Avustralya'ya giden yolda Asya'nın güneyinde bir yerlerde.
Kesinlikle.
<laughs>
Ama Avustralya'yı düşünüyorum ben. Yani, aa, ya da sadece gezerek gidebilme.
Jakarta aktarmalı. <laughs>
Evet.
Teşekkürler. İyi ki varsın.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.